Evet arkadaşlar, R E P O'nun ilk bölümüyle karşınızdayız abi. Böyle dümdüz bir giriş. Başlatıyorum abi, hazırsınız.
<clears throat>
<laughs> Ağzı oynuyor ya, patlatıyor kanka.
La konuşunca ağzı açılıyor böyle çok komik.
Şu an ben yatıyor mu? Bakın bakayım bana. <laughs> Tipe bak. Bir dakika ç- şey.
Ne yani böyle?
<laughs>
Kamera smoothing diye bir şey var birader. Bu sikiyor büyük ihtimal.
Emir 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 dinle Emir Emir.
E o ne lan? Alo.
Kanka seninki olmadı ya.
Six
Deren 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 Deren.
<laughs> Canım.
<laughs> Bunu taşı. Aha taşıyorum. Dur bakayım. Ananı s- Emir.
Lan. Ha.
Aa.
<laughs> Tamam. Şimdi ne muhabbet? Aha. Başlamışız lan direkt. Beyler bu kim? Alo?
Aha.
Oğlum.
altı yüz altı yüz.
<laughs> Ah! Kanka. Alo. Alo.
O ne ses ne? Lan.
Alo.
Lan! Lan siktir git, siktir git.
Aa!
Koşamıyorum.
Lan tamam tamam saldırmıyorum. Sakin olun. Ben benim kontrolüm altında. Ya.
<laughs> Yarrağıma döndü ama.
Alo.
Varlokçu ayağınıza geldi. Alın, kilim.
<laughs>
Yolluk kenarını.
Ah bu kim? Bu kim Emir? Çığlık geldi.
Ona ananın amını.
Onu nasıl?
Lan bu kim?
Koşamıyorum. Koşamıyorum. Beyler masanın altında. Aa! Ya kanka ölüşüme bak, ölüşüme bak ya. <laughs>
<laughs>
Lan ne oluyor?
Sese bak.
<laughs>
Evet. O tipten.
Oğlum. Baran şu ileride şey var lan. Bizim şey var ha.
Lan dur, Ömer'i canlandıracağım. Lan canlansana amına koyayım.
Canlandırma var mı ki oyunda? Ya bu ne amına, ne pislik bir şey bu ya.
Öyle diyordu, öyle diyordu aga. Canlandırabilir.
Paramız yok ya, belki ondan canlandıramıyoruz.
Kafasını sikmek lazım. Emir aman diyeyim.
Sen ne vuruluyor la?
Ananı sikeyim. Emir Emir dur.
Bu ne bu ne? Ya yedi beni ya.
Ya amına. Kanka bir şey daha lazım, bir şey bir şey.
Şu solda solda o zaman soldan git. Dur ben bir bakayım bir. Abi zaten kusuyorum.
Bu,
Ne amına koyayım kusak tabii yani onda.
bu kapı ne Emir? Lan ne oluyor?
Ömer'in kafayı da mı buraya almamız lazım?
Selamünaleyküm. Ee,
Abi.
Ömer'in kafa nerede ki ya?
Ömer'in kafayı şöyle bir... Ha şurada buldum buldum. Dur abi çık şu yaratıklar
Kanka kötü şeyler olacak Emir.
<laughs> O ne oğlum, ne geldi lan? E nasıl gideceğiz?
Ne oldu oğlum bana?
Buna koyayım, hiçbir şey anlamadım şu an.
Aha! Lan oğlum ya. O ekrandan.